Arkadaşlar merhaba. Bugün size tam incirin mevsimi iken incir reçeli tarifi vereceğim. Ne kadar şeker kullanmamız gerektiğini, şerbetin nasıl olmasını gerektiğini, incirlerin nasıl doğranması gerektiğini hepsini göstereceğim. Benim tarif ettiğim şekilde yaparsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Kış boyu kullanırsınız reçelinizi. Hemen tarife başlıyorum. Şu şekilde görmüş olduğunuz incirlerimi direkt şu şekilde dörde bölüyorum. Çok fazla küçük yapmayacağız. Çok fazla büyük yapmayacağız. Bu formlarda direkt incirlerimi dörde bölüyorum. İncirlerin bu şekilde olmuşunu almaya dikkat edin arkadaşlar. Asıl incir reçeli tadını o şekilde alırsınız. Tabi bazı tariflerde bu incirleri tüm olarak yapıyorlar arkadaşlar. Ben size onu asla önermiyorum. Neden? Çünkü bunu kışlık olarak yapıyoruz. Uzun süre muhafaza etmek isteyebilirsiniz. Pişirirken incirleriniz iyi pişmezse içi, yani içi iyi pişmezse ekşir, acır. Uzun süre muhafaza edemezsiniz. O yüzden benim size tavsiyem bu şekilde incirlerinizin büyüklüğüne göre ikiye ya da dörde bölün. Gördüğünüz gibi incirlerin içi olmuş. Şu anda tam mevsimi. Pazarlarda, tezgahlarda çok uygun fiyata. Şimdiden alıp yapmanın faydası olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde bir buçuk kilo incirimi bu şekilde dörde böldüm. Şimdi hemen şerbetin yapımına geçiyorum. Onun için önce şöyle geniş bir tencere aldım. Rengini iyi göstermesi için açık renkli bir tencere seçtim. Şu boydaki su bardağımla şöyle üç bardak toz şeker kullanıyorum. Benim incirlerim çok tatlı. Siz de bu şekilde bir incir bulursanız üç bardak toz şeker yeterli. Şöyle, evet. üç bardak toz şekerimi aldım. Bu kettle'dan soğuk su içindeki üç bardak soğuk suyumu direkt içine döküyorum. Üçer bardak koydum. Şimdi direkt şekerimi karıştırmaya başlayacağım. Şerbetime kıvam vereceğim. İlerleyen dakikalarda da incirleri ne zaman atmam gerektiğini size söyleyeceğim. Ocağımın altını açtım arkadaşlar. Şöyle normal şerbet yapıyorum. Şekerim içinde tamamen eriyene kadar karıştıracağım bunu. Çünkü daha sonrasında şekerlenmemesi için reçelimin. Ona dikkat edin. Eze eze normal şerbet kıvamına getiriyorsunuz. Hiçbir parçacık kalmayacak içerisinde.
Evet arkadaşlar, şerbetim tamamen kaynamaya başladı. Bu şekilde köpücükler çıkmaya başladığında on dakika kaynamasını bekliyorsunuz. Böyle kaynayacak. Bunun sebebi, bu önemli. Ee, kaynamadan önce atarsanız içine incirleri, e, tamamen dağılır, şekilleri bozulur. Ama kaynadıktan sonra, şerbet kendine geldikten sonra incirleri atarsanız normal şeklini, formunu korur. Herhangi bir değişikliğe uğramaz. Bu sizler için önemli. Buna lütfen dikkat edin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on beş dakika, on, on dakikadan biraz fazla fokur fokur kaynadı şu şekilde şerbetim. Şimdi bu esnada incirlerini içine koyacağım. Şu şekilde. İncirlerimin tamamını içine koyacağım arkadaşlar. Şimdi size yapılan bir yanlıştan da bahsetmek istiyorum. Bu şerbetin içerisine tereyağı koyanlar var. Taze sıkılmış limon ya da limon suyu koyanlar var. Kesinlikle arkadaşlar öyle bir hata yapmayın. Bu reçel ömrünüzü kısaltır. Yani bir ayda şekerlenir. Bilemedin iki ayda şekerlenir. Kış boyu tüketmek istiyorsanız, hatta iki yıl üç yıl boyunca tüketmek istiyorsanız ben size birazdan onun alternatifi bir yöntem söyleyeceğim. Onu kullanırsanız kesinlikle hiçbir sorun yaşamadan üç yıl dediğim gibi kavanozda reçelinizi saklayabilirsiniz. Ne en ufak şekerlenir, ne ekşir, ne tadında bir bozulma olur. Yani bu sizin için çok önemli reçel için. Komplesini arkadaşlar şöyle koyuyorum. Evet, bir sürede böyle şerbetin içinde bekleteceğim arkadaşlar. Size kontrolünü de birazdan anlatacağım. Arkadaşlar incirlerim on dakikadır bu şekilde şerbetinde kaynıyor. Şimdi şunu göstermek istiyorum size. Şu üzerine biriken beyaz köpükleri alıyorsunuz. Bunun sebebi reçelimizin rengini bozar bunlar. Bunları çıktıkça ufak ufak suyunu almadan sadece köpüklerini topluyorsunuz. Buna dikkat edin. Yaklaşık bir on dakikadan sonra bu köpükler çıkmaya başlıyor. Koruyuculuğu için birazdan size bir yöntem göstereceğim. Hala yapmadık. Şöyle topladım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saat kadar da incirlerimle beraber böyle kaynattım köpüklerini temizleyerek. Gördüğünüz gibi incirlerim hala ölmedi, diri. Şimdi bu size bahsettiğim yöntem, içine bir tatlı kaşığı limon tuzu atıyorum.
Bunu neden en başta atmadım? En başta atsaydım bu reçelimin rengini simsiyah yapacaktı, bozacaktı. En, e, ocağı kapatmadan beş dakika önce limon tuzu atıyoruz içine. Kesinlikle dediğim gibi limon suyu ya da taze sıkılmış limon, tereyağı hiçbir şey atmayın içine. Sizin reçelinizin sigortası limon tuzdur arkadaşlar. Bunu gönül rahatlığıyla üç sene dört sene kavanozda saklayabilirsiniz. Hiçbir problem yaşamazsınız. Biraz da şimdi limon tuzuyla beraber beş dakika kadar böyle kaynatacağım. Sonrasında ocaktan alacağım. Evet arkadaşlar, bir beş dakikada limon tuzuyla beraber kaynattıktan sonra reçellerimi aldım. Direkt sıcak bir şekilde kavanozladım. Siz de sıcak şekilde kavanozlamaya dikkat edin. Çünkü kapatmaz ağzını, koruyuculuğu azalır. Hmm, sizler için de böyle bir, bir parça reçeli ayırdım. Gördüğünüz gibi rengi, kıvamı çok güzel. Şekilleri incirin çok korunmuş bir şekilde. Umarım sizler için öğretici bir video olmuştur. Yapılan yanlışlardan, neler yapmanız gerektiğinden bahsettim. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Afiyet olsun diyorum.